Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde yerel saat hesapları ile tarih ve gün değişikliğini hesaplamayı öğreneceğiz. İki tane örneğimiz var. Birincisiyle başlayalım. 15 derece batı boylamında bulunan A kentinde tarih 14 Kasım Cuma ve yerel saat 23 iken 75 derece doğu boylamında bulunan B kentinin tarih ve yerel saati nedir? Arkadaşlar her zaman olduğu gibi yine 3 tane çubuğumuzu çizerek başlayalım. Hemen birinci çubuğumuz, ikinci çubuğumuz ve üçüncü çubuğumuz. Bu çubuklardan birincisi bizim ilk sorudaki noktamız, ikincisi ikinci noktamız olacak ve üçüncüsü de Greenwich. Şimdi birisi batı, birisi doğu. Dolayısıyla Greenwich ortada demektir. Burası 0 derece Greenwich diyelim. Ortaya yazdık. 75 doğuyu sağına yazıyorum. 15 batıyı da soluna yazıyorum. 15 batıda saatimiz kaç? 23:00 ve tarih 14 Kasım Cuma. Şimdi diğer noktanın saati ve tarihi isteniyor arkadaşlar bizden. Onu da hemen bulalım. Öncelikle aradaki boylam farkını bulmam gerekiyor. Birisi doğu yarımküre, diğerisi batı yarımküre. Dolayısıyla farklı yarımkürelerde ise ne yapıyoruz? Soru bize şunu diyor. 75'e ulaşacağım. Önce 0'a git, oradan tekrar 75'e git. Yani bu ikisini toplamam gerekiyor arkadaşlar. 15 artı 75 eşittir 90 meridyen farkı yapar arkadaşlar, ya da boylam farkı. Şimdi o zaman dakika farkını bulabilmem için de 90 çarpı 4 yapıyoruz. Neden? İki meridyen arası ya da iki boylam arası 4 dakikadır. O da eşittir 4 kere 9 36, yani 360 dakika. Saate bunu çevirmemiz gerekiyor. 360'ı 60'a bölecek olursak arkadaşlar 1 saat 60 dakika. Bu da eşittir 6 saat yapar. 6 kere 6 36. 6 saatlik bir zaman farkı var. Şimdi bizim saatimiz kaç? 23:00. 6 saat ileriye almamız lazım. Neden? Çünkü 75 doğu boylamı daha doğudadır arkadaşlar. Saat daha ileri olmalı. Saat 23. Elimizdeki 6 saati toplayacak olursak 06 00 diyelim. Toplayalım. 0 0 9 2. 29.00 diye bir saat olmaz. Bu 29'un içindeki bir günü almamız lazım arkadaşlar. Bir gün kaç saat? 24 saat. Yani 29.00'dan 24.00'ı çıkardığımız zaman geriye ne kalır? 0 0 5 0 0 5 0 0.
Gece saat 00'da tam şu konuma geldiği zaman 23.59'dan sonra 00.00'a geldiği zaman tarih değişir arkadaşlar. Bu yüzden buradaki 5 bir sonraki gün sabah 5 oluyor arkadaşlar. Yani 14 Kasım'a bir gün ekleyelim. 15 Kasım saat 05.00 05.00 ve günde ne yapıyor? Değişiyor. Cumaydı, cumartesi olmuş oluyor arkadaşlar. Cumartesi 15 Kasım 05.00 cumartesi bulduğumuz tarih. İkinci sorumuza bakalım hemen. 120 doğu boylamında bulunan A kentinde tarih 17 Mart Pazar ve yerel saati 03.00 iken 15 doğu boylamında bulunan B kentinin tarih ve yerel saati nedir demiş. Arkadaşlar ikisi de doğu, dikkat ederseniz. Yine biz çubuklarımızı çizelim. Birinci çubuğumuz, ikinci çubuğumuz ve üçüncü çubuğumuz. İkisi de doğu olduğu için büyük olan doğuyu en sağa yazmam gerekiyor. Yani şurası 120 doğu, diğeri de 15 doğu olacak arkadaşlar. Greenwich o zaman solda kalıyor. 0 derece Greenwich yazdık. Şimdi 120'nin saatini biliyorum. 03.00 ve tarih 27 Mart pazarmış. Diğer noktanın saati ve tarihi bulunması isteniyor arkadaşlar. Aradaki boylam farkını yine almamız lazım. Bunlardan ikisi de aynı yarımkürede olduğu için büyük olandan 15'e gitmem lazım. Yani 120 eksi 15 eşittir 105 meridyen yapar arkadaşlar. 105 boylam farkı diyelim. Boylam farkından sonra dakika farkını buluyoruz ikinci aşamada. 105 çarpı 4 eşittir 420 dakika. Bu da zaman farkı yapar arkadaşlar. Bunu da 60'a bölelim yine saat farkını bulabilmek için. Bölü 60 yapıyoruz. Eşittir 7 kere 6 42. 7 saatlik bir zaman farkı olduğunu bulmuş oluyoruz. Şimdi daha batıya gideceğimiz için çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. 030'dan bu 7 saati çıkarmak gerekiyor. Çıkaralım. 0300'dan 0700. Şimdi burada bu işlemi yapabilmemiz için arkadaşlar içinden buna bir onluk vermemiz gerekiyor. Burada elimizdeki 0 olduğu için onluk da alamıyoruz. Ne yapacağız? Bir gün alacağız o zaman. Buna bir gün eklersek bir gün kaç saattir? 24 saat. O zaman bunun üstünü şöyle çizelim. 24 saat eklersem 3 de elimde var. 27 saat yapar. Şuraya hemen 27 00 yazdım. Şimdi çıkarıyorum.
0, 0, 7'den 7 çıktı 0, 2'den 0 çıktı 2. Saat 20. Bir gün almış olduğumuz için tarih ne oldu? 26 Mart oldu arkadaşlar. 26 Mart. Bir gün öncesine gitmiş olduk. Yani pazardan önceki gün yine nedir? Cumartesi olmuş oluyor arkadaşlar. 26 Mart Cumartesi saat 20.00 bulmuş olduğumuz tarihtir arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.